Sözelci olarak 1500 sıralama yaptın.
Evet.
Tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Hedefinin neresinden nasıl başlayalım konuşmaya? En çok ne isterdin? Hocam ya bir sözelci öğrenci ya şunu çok iyi bilmeli ya dediğin nereden başlayalım?
Aslında diğer gruplar için de hani olabilir bu.
Tabii.
11. sınıfta başlamak, yani ne kadar erken başlarsa aslında o kadar iyi.
Değil mi?
Hani sayısalcı da olsa eşit ağırlık, yani hangi bölümde olursa olsun.
Değil mi?
Yani sözelci olarak mesela edebiyatı hani şimdiden aslında çalışmaya başlasa 12.
Hı hı.
sınıfta rahat eder. Ya da matematiği aslında şimdiden başlasa, biraz düzen oluştursa 12'de hep daha rahat edecek.
Doğru. Peki sen öyle mi yaptın? Senin hayatını dinleyelim işte biraz.
Ben öyle yaptım. Evet, yani 11. sınıfta aslında ben yavaş yavaş çalışmaya başladım. İşte 10. sınıftaki kanalı takip ettim.
Hı hı.
Daha sonra 11'den 12'ye geçerken 11'e geçtik. Orada bir Türkçe, matematik bir düzen oluşturmaya çalıştım.
Hı hı.
Tabii ama her zaman edebiyat, tarih, coğrafya bunları hep tekrar ettim yani.
Vardı zaten.
Bunlar hep rutinde olan şeylerdi.
Hmm.
Haftalık işte cumartesi mesela tekrar yapıyordum gibi. 11'den 12'ye geçerken o dönemde artık Türkçe paragraflar daha çok işte dil bilgisini hani tamamen bitirmeye odaklı.
İyice oturması için.
Matematikte artık bazı şeyler işte problemleri vesaire oraları gidermeye çalıştım. Daha sonra işte 11. sınıfta yoğun bir program. Denemelerde olsun ya da yine konu çalışmalarıyla olsun 11'de işte yoğun geçti. 12'de aynı şekilde bir tek ne oldu?
Güzel.
Denemeler eklendi sadece o kadar.
Süper. Peki biraz daha geriye gitsem 9'un boş geçti diyebilir misin? Yani nasıldı?
Şöyle aslında LGS işte hazırlanırken arkadaşımla o videoyu izlerken o çok çalışıyordu vesaire.
Hı.
Ben de hiç çalışmıyordum.
<laughs>
Yani o 8. sınıf hiç öyle çok boş geçmişti. LGS sonucu kötü gelince, yani beklenenden kötü gelince, benden beklenenden kötü gelince çok moralim bozulmuştu. Sonra işte okulumun bursluluk sınavına girdim.
Hmm.
Orada yapamadım. Yapamayınca çok ağladığımı hatırlıyorum hatta. Sonra dedim ki ben nerede olursa olsun en iyisi olacağım dedim yani.
Hmm.
Hazırlık sınavını geçtim lisede, öyle başladı. Ama 9-10 böyle haldır haldır çalışmadım. Hani sınavlara hakikaten son birkaç gün kala bakıyordum, yüksek not almaya çalışıyordum.
Yüksek.
O kadar hani düzenli bir çalışma yapayım, şunlara uyku düzenime dikkat edeyim vesaire öyle bir şey yoktu 9-10'da açıkçası.
Güzel. Daha çok bilinç herhalde 10'da oluşmaya başladı. Sonra 11'de hareket değil mi?
Onda tam o pandemiye girerken, tam böyle işte tam boşluğa girerken dedim hani üniversite sınavı diye bir şey var.
Değil mi?
2 sene sonra hani gireceğiz buna vesaire dedim hani çalışma yapmam lazım.
O dönem şey diyorduk, hatırlıyor musun bizim kanalda? Sınav 2 yılda kazanılıyor arkadaşlar. Yani bu işin son sene değil mi?
Evet aslında daha erkenden başlamak tamam.
Hatta şimdi belki yavaş yavaş 2,5-3 yıla doğru da gidiyor bir şeyler. Çünkü derece tayfa artık çok bilinçli. YouTube'daki videolar, çok kaliteli hocalar, insanlar vesaire.
Evet.
Bu bilinç artıyor. Peki sen 1500'ü mü istiyordun yoksa daha farklı bir hedef var mıydı?
Aslında hedef olarak çok bir şey yoktu ilk başta. Hani ben sadece 11. sınıfta çalışayım diyordum yani. Hani belli bir üniversite bölüm hedefi yoktu.
Güzel.
Sadece diyeceğim ben çalışacağım.
Tamam.
Sonra 12'ye geçerken yavaş yavaş işte hocalar dedi ya şuraya mı girsen şuraya mı şey yapsan falan. Tam böyle kafam karışırken dedim ben bir araştırma yapacağım yine. Hani ben araştırma yapmadan çok konuya girmeyi sevmiyorum.
Hı hı.
Baktım işte sıralamalar vesaire şura bura. Dedim ben istek mezunuyum. Onun da devamı Yeditepe Üniversitesi'ydi.
Hı
Dedim Yeditepe Üniversitesi, İletişim Fakültesi de iyidir Yeditepe Üniversitesi'nin.
Tamam.
Onun %100 burslu bölümü kaçlanmış? 1800'dü.
Tamam.
2021 sıralaması 1800'dü. Dedim tamam, ben de ilk 2000'e girmeye çalışayım o zaman. Hani evet, yani hani sıralama hedefi koydum ilk başta.
Hedef böyle oluştu yani ilk aşamada.
Dedim hani ilk 5000'e gireyim, hatta ben öyle diyorum, ilk 5000'e gireyim diyordum yani.
Evet. Hı hı.
Öyle bir sıralama şeyle başladı. Bölüm hiç kafamda net bir şey yoktu. Gazetecilik, radyo, televizyon, sinema, hani öğretmenlikler mi hiç belli değildi.
Araştırıyor muydun bir ara?
Yavaş yavaş işte şekillenmeye başladı yavaş işte ocağa doğru bir yine araştırdım. Gazetecilik mi olsa radyo, televizyon, sinema tarafına mı yönelsem? Sonra dedim halkla ilişkiler tarafı daha güzel. Benim istediğim tarzda. Çünkü net spesifik bir alana özel değil. Hani direkt şunu yapacaksın gibi değil. Farklı kollarda yönelebilirdim. Halkla ilişkilerde okursam. Öyle düşünerek seçtim halkla ilişkileri.
Güzel. Şu an kendini geliştirmeye başladın o zaman her türlü.
Evet, yani biraz yazın bilgisayarla falan işte biraz uğraştım.
Hı hı.
Bilgisayar öğrenmeye çalışıyorum. Onun dışında zaten hani İngilizce hani çalışacaktım zaten. Bir de hazırlıkta iyice üstüne eklendi.
Hazırlık olunca.
Daha güzel oldu aslında hazırlıkla.
Evet. Biraz mecburiyet, biraz da zaten vardı kafada değil mi? İkisi bir arada.
Yani evet, yapmam lazımdı.
Yazılıma falan da ilgin var o zaman. Bilgisayar yazılım falan işlerine var mı ilgin öyle?
Ya aslında çok öyle bir ilgim yoktu hiçbir zaman ama dedim hani artık hani çağ bunu gerektiriyor.
Heh, süpersin.
Hani mecburen hani öğreneceğiz. Yani bunu öğrenmem lazım.
Harika. Yani çok iyi bir kıvama gelmesek bile sorun değil. Bir şeyler anlamak güzel bir şey.
Evet,
Çünkü öyle arkadaşlara, öyle ekosistemlere ihtiyacın var.
doğru.
Ve şu an düşünsene üniversitede bir ortamın var ve bunu anladığını düşünen arkadaşlarla çok iyi bir dil kurabilirsin. Niye? Çünkü sen de bir şeyler anlıyorsun ve ortak dil kurulabiliyor gibi.
Evet.
Peki sınav tarafında sen en çok ya bu işi olmazsa mesela matematik ben merak ediyorum mesela.
Matematik 7.
Sınavda 7 netin var. Mesela şey dedin mi ya bu matematik yüzünden bu sınav olmaz herhalde diye korktun çok oldu mu?
Yani evet, ilk başta oluyordu. Sonra çalışınca aslında geliştirdim bayağı kendimi. Son zamanlara doğru da 10'lara 15'lere çıktım. Hani normal evde çözdüğüm vesaire ya da okulda girdiğimiz denemelerde de yapıyordum 10-15'i. Ama sınavda Türkçe öyle bir geldi ki yani.
Türkçe zorladı. <laughs>
Hani 20 boşum vardı.
Oo.
Matematiğe geçmeden önce yarısı boştu zaten. 40 dakikada yani 20 yapmıştım. 20 soru yapmıştım. Dedim geç yani. Hiç uğraşma.
Hı hı.
Matematikle uğraşırken de akıl Türkçe'de kaldı.
Eyvah.
O yüzden hani Türkçe de çok iyi gelmedi. Hani ben kesin 30 yaparım diyordum, olmadı.
Hı hı.
Matematiklere düşük kaldı. Yoksa matematik rahattı yani 10 yapardım diye düşünüyorum matematiği. Ama ben zaten AYT'me güveniyordum. Hani matematik düşük gelse bile, hani 5 gelse bile matematik, ben AYT'me çok güveniyordum.
AYT. Heh. Hemen oraya girelim birazdan. Çünkü TYT tarafında dediğin gibi bir şeyler düşüp kalkıyordu zaten. Herkes yaşıyor bunu.
Evet.
AYT tarafında güvenin ne zaman oturttun böyle kafanda şey miydi? Mesela ben hep diyorum ya şu anda tam bu video işte biz şu an çekim dönemimiz Kasım sonu işte.
Hı. Hı.
Belki bunu Aralık'ta yayınlarız en geç diye tahmin ediyorum. Tam da AYT ayının içindeyiz mesela şu anda.
Evet. Evet.
Eğer bir öğrenci eyvah diyorum AYT'ye başlamadıysa eyvah. Ne düşünüyorsun abi?
Biraz evet, geçiyor. AYT'ye aslında güvenim o 11. sınıfta çalışmalar çok aslında güven veriyordu sürekli.
Alttan geldi.
Denemelere de girdikçe yani güzel sonuçlar da aldıkça aslında o güven pekişiyor. Ama yani tam olarak ne zaman oldu? Böyle tam bahar aylarına girerken aslında Mart'a Nisan'a doğru hani dedim ki hani kendimi de rahatlatmak için TYT kötü geçse bile benim AYT'm sağlam. Hani Diyordum ki zaten edebiyatta kesin yani bir şey oldu hani çok kötü gitti 20 yaparım en kötü.
İşte bu. Çok güzel ki yapmışsın zaten 22'ye 0.
Matematikte 8'in aşağısına düşmem diyordum zaten. Hani hep kendime bunları diyordum. Sonuçlar da öyle gelince doğal olarak bir güven geldi AYT'ye.
Çok güzel. Peki AYT tarafına çok kaynak mı bitirdin? Dershaneye mi gittin? Kursa mı? YouTube mu? Onları da merak ediyorum ben.
Ben özel ders, kurs ya da bu online hani platformlarda işte ezberleme tekniği hani onları hiç kullanmadım. Ben eve gittim, bir de evde çalıştım, bir de okula gittim. Sadece o kadar.
Ev ve okul dersi.
Hani dershane vesaire gitmedim çünkü ben kendi aslında mizacımı da biliyordum.
Çok güzel.
Dershaneye gitsem ben çok yorulurdum. Okulda zaten hani 5 saat ya da 6 saat zaman geçiyor. Dershaneye gitsem onun yolu, yemeği bilmem ne hani 2-3 saat oraya gidecek. Evde sadece dinleneceğim ama ev ortamı benim için daha müsait.
Evet. Seviyordun da.
Bazısı yani bazısının evi müsait olmuyor. Annesi bir şey oluyor, kardeşleri oluyor.
Tabii.
Ev müsait olmayınca dershaneye gidiyor ama benim için de dershane tam tersi.
Yani onu fark etmek güzel. Dedin ki ben evde kalacağım.
Evet.
Kaldın.
Kendim biliyordum zaten. İşte o kendimin yani ne zaman farkına vardım? İşte 11. sınıfta çalışa çalışa.
Yine orası. Yani şu an bu videoyu izleyen 11'ler şunu diyecek. Ya adam sürekli 11 diyor yani ve farkına varmam lazım diyecek ki bugün senden önce gelen konuklar da sayısal da vardı, eşit ağırlık da vardı.
Evet. Hı hı.
Ortak nokta hep aynı biliyor musun? 11'de başlayan bir yolculuk dereceye doğru adım adım ilerliyor.
Evet.
Bunun farkına varmak lazım. Ya da 12'deysem ben demek ki normal gaza basma durumum işte 50'de gidiyorsam demek ki ben bunu 70'e 80'e mi çıkarmam lazım acilen, değil mi?
Mecbur, evet.
Çünkü 11'in açıklarında kapatmam gerekiyor. Peki AYT'de böyle kendine güvenerek ilerlemişsin ya, orada özel bir taktiğin falan var mı diye ben hocam hep şunu yaptım ve iyi ki de bunu yapmışım. Evdesin ama evdeki düzenin nasıldı?
Şöyle, o gün aslında ne işlenirsek bir kere okulda atıyorum edebiyat işledik, tarih işledik, iki ders işledik o gün.
Hı hı.
Onları kesin tekrar ediyordum. Bir yarım saat olsa göz atıyordum.
Güzel.
Onun dışında benim günlerim vardı. O gün çok mesela 4 ders matematik varsa bir de üstüne coğrafya varsa o gün ya diyordum ki bugün biraz hafif geçireyim hani felsefe grubundan ya çalışayım ya da tarihte çalışayım biraz hani bir iki ders alayım.
Hmm.
Ama mesela boş gün oluyordu. Perşembe günü sadece deneme yapıyorduk. Diyordum ki perşembe günü ben matematikte çalışayım, edebiyat, tarih hani yükleneyim yani o güne.
Güzel. Peki matematikle o dengeyi nasıl kuruyordun mesela? Gününü ben merak ettim böyle. Mesela tamam döndün eve.
Gün. Tamam.
Güzel bir sözel tekrar var. Çünkü mecburuz. Çünkü unutuluyor. Bir de sözel şeyler böyle gıcık bir yanı var.
Hı hı. Doğru.
Ama aynı gün matematiğe de bakmazsan çok gıcıklaşıyor. Onun dengesini nasıl kuruyordun?
Benim aslında bir günüm bir kere kalkıyordum erkenden saat 6-6.30 gibi paragraf çözüyordum bir de problem çözüyordum.
Süper.
Sonra okula gidiyorduk. Okulda işte bitti bazen etütlere kalıyordum kalmıyordum. Eve döndüğümde bir kere o gün ne yaptık ilk başta? Önce ona bakıyordum bir yarım saat civarı. Daha sonrasında matematik. Çünkü ben sevmediğim için matematiği ötelersem daha ileriye geç saatlere yapmayacaktım yani ben biliyorum kendimi.
Hmm. Kayar. Doğru.
Öne koyuyordum işte bir saat ya da 2 saat matematik. Deneme mi çözeceğim, konumu çalışacağım, sorumu çözeceğim. Neyse oydu.
Hı hı.
İlk matematikti. Daha sonra o gün işte benim coğrafya günüm. Coğrafya çalışıyordum o zaman.
Tamam.
Çalışmayı da hani video izleyerek mi olur, kitaptan mı okurum? Hani o tamamen o güne bana kalmış. Yani soru çözmek istiyorsam soru çözüyordum hakikaten o gün.
Hmm.
Ya da konu çalışmak istiyorsam konu çalışıyordum. Çünkü her gün çalıştığım için 6 günlük benim düzenim vardı. Yani her gün çalıştığım için illaki coğrafyada hani soru çözmediysem pazartesi Ya diyordum ki perşembe illa çözerim.
Hı Zaten dönüyor orası. Güzel.
Dönüyor zaten. Kendi içinde bir döngüsü vardı. Bir gün haftalık tekrar yapıyordum. O hafta neler işledik?
Güzel.
Genel olarak onu tekrar ediyordum. Pazar günleri de sınav saatinde ben hep sınav saatinde deneme çözdüm.
Süper.
Denememi yapıyordum, analizimi yapıyordum, dinleniyordum. Bir de şöyle bir önemli nokta vardı. Türkçe matematik bölüm denemesi çözüyordum mesela arka arkaya. Diyordum ki 30 dakikada çözeceğim Türkçeyi mesela. Hani 40 soruya 30 dakika veriyordum. Niye? Ev ortamındayım. Rahat.
Süper.
Hani dershanedeki ortam veya sınav anındaki ortamı en iyi şekilde hazırlamam lazım. Tas tava hani gürültü çıkaramam yani. O yüzden süreyi kısıyordum ben de.
Güzel yapıyordun. Zaten bunu
Sosyalde mesela bazen 5 dakikada çözmeye çalışıyordum denemeyi.
harika.
Ya bütün soruları göremiyordum da bir şey oldu sınavda. Sosyale bakamadım, unuttum, bir şey oldu. 5 dakikada ne kadar yapabilirim?
Çok güzel. Bizim videoları izledin mi? Bu konularda hep paylaşımlar yapmıştık. Mesela
Evet aslında biraz işte oradan oradan hani geliyordu. Evet, süreyi kısmak mantıklı diyordum.
Kesinlikle mesela Türkçe'de o dediğin çünkü ev ortamı gerçekten rahat. Sosyal mesela ben 5 dakikada çözün atın. Ya bırakın kötü net gelsin, takılmayın buna. Sadece o deneyimi bir yaşayın diyordum. Ki bunu iki paylaşmışım mesela sende bunun bir tesiri olmuş gibi görünüyor.
Evet, Türkçe'de mesela genel denemelerde de öyle mesela yani 165 dakikaya çıktı sonrasında ama ben hep 100 dakikada çözdüm denemeyi.
Evet. Harikasın ya. Ya var ya bu kısımlara böyle ekstra kesip montajlamak lazım. Hani ben bunu ilk söylediğimde böyle dedik hocam deli misiniz ne 100 dakikası falan. Hayır diyordum, dereceler isteniyorsa bu 100 dakikaya düşsün bu.
Evet.
Sen de bunu deneyimlemişsin vallahi süper.
Evet. Yani 100 dakikada yapmaya çalıştım. Sınavda şöyle ilginç bir şey oldu. Bitirdim her şeyi işte Türkçe'yle felaket falan ama toparladım bir şekilde. Saate baktım, kafayı kaldırdım, tam 65 dakika vardı.
Evet. Çok iyi.
Tam 100 dakika çözmüşüm, bitmiş, tam 65 dakika vardı.
Sen zaten belli çok da böyle planlı birisin, hani böyle sistemli biri, yani öyle gördüm ben senin mizacını.
Evet. Doğru da evet.
Derslere de bu yansımış. Peki böyle tersten de bir soru sorayım, sona doğru yaklaşalım.
Hı hı.
Ya hocam şunu yapmayacaktım ya, bu hata olmadı dediğin neler var?
Hı. Son zamanlara doğru Mart civarı, Nisan civarı paragrafı yavaş yavaş bıraktım.
Heh. Bıraktın.
Şöyle ama hani onda bir mazeretim biraz var. 2 gün Türkçe bölüm denemesi çözüyordum zaten.
Tamam.
Okulda da denemeye giriyorduk arada mesela.
3.
3 gün öyle. Bir de genel deneme hani pazar hani onu saymayalım da diğer günlerde de çözmüyordum.
Araya bir şeylere kalsın.
Evet, bir de matematiği hani çok şey yaptım.
<chuckles>
Yine Mart'ta Nisan'da biraz.
Yüklendin.
O arada yok işte.
Ha onu da boşladın.
Bıraktım.
Ay ben de sanıyorum ki matematiğe yüklendi diyor.
Onu da biraz <chuckles> onu da biraz boşladım çünkü dedim ya bir AYT'ye biraz daha şey yapayım.
Türkçe biraz hani boş kaldı.
Hani onu fullleyeyim artık dedim yani AYT'yi artık fulllemeye oynuyordum. Öyle bir planım vardı. O yüzden matematik falan boşlayınca herhalde biraz orada kötü etkiledi yani.
Evet, yani aslında AYT fulleme hedefi çok güzel bir hedef ama dediğin gibi bir taraf boşlayınca da bazen insan o dengeyi biraz şey yapabiliyor.
Evet. Bir de yani keşke yapsaydım dediğim bir şey var. Hani böyle kurumların, dershanelerin belki denemelerine girebilirdim hafta sonları.
Girmedin mi hiç?
Yok, öyle bir şey işte yapmadım. Hani hep evde çözdüm denemeleri. Hani okul ve evde çözdüm deneme. İşte evde de çözünce hani 100 dakika hani yaptım sürekli.
Evet.
Ama kurumda belki girsem birazcık daha faydasını görebilirdim belki.
Biraz değil, bayağı görürdün.
Değil mi? <chuckles>
<chuckles> Geçen sene hatta benim o son aylarda ısrarla şeyim oydu, vurgum oydu. Lütfen kurumlara gidin, gidin, gidin. Bazen Türkiye genelleri, bazen normal kurumlar falan.
Evet.
Ne katıyor? İşte dediğin gibi o deneyimi katıyor aslında. Bazen sıralamanın bile bir önemi yok.
Evet.
Sadece zor bir ortam.
Ya da kötü bir sınıf. İyi bir sınıfa denk gelmedim gibi. Velhasıl ama 1500'e kadar geldin o sıralamayla. Mutlu musun?
Evet.
Sevdin mi üniversiteni, bölümünü?
Evet, yani ben çok mutluyum. Yani iyi ki çalışmışım, yapmışım yani bir şekilde.
Süper.
Yani iyi ki çalıştım diyorum.
Çok iyi. Yani şu an yeniden 12 olsaydı mesela bu bildiklerinle beraber hazırlansaydın belki son saydığın hataları herhalde bir tek yapmazdın.
Hı hı.
Onun haricinde her şey aynen devam eder miydi ya da?
Evet. Evet, aynen devam ederdim. Yani o çalışma rutinim olsun, sürekli paragraf çözmem ya da denemeler olsun. Aynı şeyleri yapardım yani.
Hı hı. Süper. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi iyi ki geldin.
Rica ederim.
Ayaklarına sağlık Efe.
Sağ olun hocam. İyi ki çağırdınız. Sağ olun.
Vallahi güzel oldu. Böyle bir video hayal ediyor muydun hiç yoksa denk geldi falan gibi?
Ya şöyle hani çok ilginç yani hani 4 sene önce videoyu izledim arkadaşımla, sonra işte 10.
<laughs>
sınıf hani o videolara denk geldim vesaire dedim buradan başlayayım. Hani sürecin sonunda hani burada oturup hani konuşmak falan onları hiç düşünmedim.
Değil mi?
Yani ben mesela YouTube'da da hani içerik üretiyorum da hani hiç aklımda öyle bir şey yoktu. Ya dedim yapayım yani bir faydası dokunur belki vesaire. Hani ama şimdi hani burada olmak hani akranlarıma hani bir şey aktarabilmek çok güzel bir duygu yani.
Evet. Süper. Peki. O zaman son söz sende olsun. Sözelcilere son bir söz söylesen.
Yani onlara tavsiye edebileceğim asla çalışmayı bırakmasınlar. Bir de dışarıdan söylenenlere çok asla kafayı takmamak lazım bir noktada. Sözelcisin, orada iş yok, bölüm, yani okuyamazsın, bölüm yok, bilmem ne. İşte hani sözelde derece yapmak zaten çok kolay.
Güzel. Çok kolay. Of.
Mesela hani hala mesela söyleyenler oluyordu. Şu kulaktan girse öbür kulaktan çıksın yani hiç gerek yok.
Çıksın.
İnandıkları yolda yürüsünler yani. Gerçekten seçme hakları var. Bir üniversite tercihlerinde bir seçme hakları var. Kendileri tercih etsinler. Hani üniversiteyi, bölümü. Bu da nasıl oluyor? Çalışarak oluyor. Çalışarak elde edebilirler bu şansı.
Süper. Ben sende şey görüyorum ama ya hakikaten diksiyonun da böyle ses tonlaman da falan gayet güzel.
Evet, teşekkür ederim.
Yani ben çok beğendim. İlerleyen yıllarda galiba bunun üzerine de bir şeyler yaparsın gibi duruyor.
<chuckles> Küçükken hayalim ben hep futbol, yani futbolla aşırı büyüdüm falan.
Benim gördüğüm o. Hangi takımsın? Öyle mi?
Galatasaraylıyım. Spikerlik, futbol, yani futbolcu zaten, teknik direktörlük, bilmem artık hani şey istiyorum hani masör falan olayım bilmem hani oralar hani o kadar futbolla haşır neşirim yani.
<laughs>
Bir küçükken böyle bir spikerlik hayalim vardı yani öyle bir şey mesela işte sesini kısıyordum işte oyunun kendim konuşuyordum bilmem ne öyle bir şeyler yapmaya çalışıyordum.
Güzel ama belki bu alanda işler yaparsın. Instagram'da hatta Reels'lerin falan bile böyle özellikleri var artık.
Hı hı.
Biliyorsun önden videoyu çekiyorsun, arkadan seslendirme özelliği falan bile getirmişler falan.
Evet.
Yani böyle çalışmalar belki de yaparsın.
Hala tabii yani çok sıkıntı hani var da yani bazı şeyler çok düzgün belki konuşamıyorum bazen ama şey değil.
Ya estağfurullah. Başlangıç noktasına göre bence gayet güzel.
<chuckles> Evet, sağ olun, teşekkür ederim.
Yolun açık olsun Efe. İyi ki geldin. Ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi
Biz Efe ile muhabbetimizi yaptık. Mücadele öykülerinin yenisini dinledik sizler için. Sözelci tayfa özellikle daha çok mesajlar verdik. Aşağıda sınav sonucu da var Efe'nin, inceleyebilirsiniz. Hocam benim matematiğim kötü falan kabul etmiyoruz. Bir bakın böyle herkes mücadelesini kendine göre yapar. AYT'yi güçlendirmiş Efe. İyi ki de öyle yapmışsın valla.
Hı.
O zaman sizler de belki önümüzdeki yıl şu an hazırlanan tayfa ya da bu yıl olanlar varsa mücadele öykülerine bu yıl başvurmak için aşağıda formlarda var. Görüşmek üzere. Güle güle.